Efendim merhabalar. Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Yıllardır hep zirvede görmeye alıştığımız takımlar. Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Bu son iki sezona baktığımız zaman geçen sezon Beşiktaş'ın büyük başarısı ama özellikle bu sezon istenilmeyen sonuçlar. Bunların temelinde ne var? Çünkü üç büyükler asırlık çınarlar, milyonlarca taraftarı var ve bu kulüpler hep zirveye oynamaya alışık oldukları için taraftarlarını bu sezon çok üzüyorlar. Bu gelecek için bir sinyal mi acaba? Mert'le bunu bir konuşalım dedik. Önümüzdeki sezonlarda da aynı benzer görüntüler olabilir mi Mert?
Olabilir. Aslında yani birkaç yıldır bunun sinyalini alıyorduk zaten yavaş yavaş. Yani arada Başakşehir'in şampiyonluğu var. İşte Fenerbahçe'nin yaşadığı sıkıntılı dönemler var. Beşiktaş'ın o iki görkemli şampiyonluktan sonra yaşadığı sıkıntılar var. Ben bunu şuna bağlıyorum Ercan abi. Bu finansal fair play denen mesele çıkmadan önce sadece Türkiye'de, Avrupa'daki kulüplerin başkanları ve sahipleri için nasıl yönetiliyorsa işler kolaydı. Yani paranız varsa parayı veriyordunuz, düdüğü çalıyordunuz. Ama şimdi gerçekten yöneticilerin futbol tabiriyle teknik kapasitelerinin yüksek olması gerekiyor.
Doğru.
Yani sizin iyi bir organizasyon ortaya koymanız lazım ki uygun fiyata uygun oyuncu alabilirsiniz. Bir de üstüne Türkiye'nin kur problemini düşünürsek biz ülkemize gelen yabancı oyunculara kendi ülke paramızı vermiyoruz maaş olarak. Bunu da unutmayalım. Şimdi bunları düşündüğümüzde artık kulüpleri yöneten yöneticilerin sadece çok paralı olmaları ya da işte çok sevmeleri kulübü, bunlar yeterli şeyler değiller Ercan abi. İyi bir organizasyonun kurulması lazım. O iyi organizasyonu kuramazsanız kuranlar sizden belki bütçe olarak daha düşük bile olsalar sizi geçmeye başlarlar ve sizi zorlamaya başlarlar. Hele bir de o kan kokusunu almaya başlarlarsa siz eskisi gibi artık hiçbir maça ben büyük takımım, benden rakip çekiniyor diye çıkamazsınız. Rakipler sizden çekinmezler. Bence asıl mesele bu.
Ben biraz pandemide İstanbul'da özellikle oynanan maçlarda artık seyirci gelmiyor. Bilet fiyatları bence yine soru işareti ve ürün satılmama. Türkiye'de işte ekonomiyi biliyorsun. Bu yüzden de bu ekonomik sorunlarla o forma fiyatları ucuzluğunu bekliyor taraftarlar. Büyük bir ihtimalle sezon sonu bari öyle alayım diye düşünüyor. Çoğunluk onu da yapmıyor.
Doğru ama tekrar söyleyeyim. Yani şu andaki durumlarını bu kulüplerin işte taraftar ürün almıyor üzerinden ya da maddi olarak sıkıntıda oldukları için alamıyorlar üzerinden görmemiz çok doğru olmaz. Ana meselenin geçmiş ezberlerin hep doğru kalacağı inancıyla yapılan hatalar olduğunu düşünüyorum. Yani hocayı gönderirim, yenisini getiririm, o olur. İşte 5 transfer yaparım, 7 kişi alırım, 15 kişi alırım. Şimdi yavaş yavaş aslında biraz da mecburiyetten bazı şeyler görüyoruz. Mesela kulüplerin özellikle geçmişte çok fazla altyapıdan yetişen oyunculara şans vermeyi düşünmeyen kulüplerin biraz da o mecburiyetten o paraları vermemek için yavaş yavaş bu işe dönmeye başladığını görüyoruz. Bu ancak kurtarır. Yani sen benden daha iyi hatırlarsın. Beşiktaş'ın meşhur işte 70'lerin sonunda iflas etme noktasına gelen kulüp işte öz kaynak düzeni sayesinde kendini düzlüğe çıkardığını biliyoruz.
Ya Beşiktaş, onu hatırlamayan seyircilerimiz için söyleyeceğim.
Yani
Zonguldakspor'u mağlup etmese lige veda edecekti. 85. dakikada attığı golle ligde kaldı mesela.
o
Galatasaray'la Fenerbahçe de aynı durumlara düştüler o yıllarda.
doğru, doğru. İki takımın da var. İki takımın da böyle sıkıntıları var. O yaşandı. O 70'li yıllardaki sorun gerçekten Türkiye ile ilgili bir sorundu. Takımlı kulüplerin parası yoktu. Yani öyle bir sorun vardı. Ama şimdi olan para da iyi yönetilmiyor ve de eskisi gibi işte başkan parayı yatırır, istediğimiz oyuncuyu alırız. İşte Fenerbahçe 4 tane Sakaryalı'yı alır. Galatasaray işte Tanju'yla Büyük Savaş'ı Samsun'dan komple alır. Beşiktaş bunu alır. İlhan Mansız'la Tümer'i alır. Bunlar bitti artık Ercan abi.
Aynen öyle, katılıyorum.
Onlar o günlerde bunları yaparak, çünkü bu oyuncular çok fark yaratan oyunculardı ligde zaten. Siz bunları kadronuza kattığınız anda siz de rakiplerinizin hepsinden üstün olabiliyordunuz. Özellikle Anadolu kulüplerinden. Şimdi Anadolu kulüpleri oyuncu yetiştiriyor. Şey yapıyor, ne derler? Bir kere daha genç ve daha dinamik teknik direktörler tercih ediyorlar. Bakıyorlar öbürlerinin, yani Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan korkması için bir neden yok saha içinde. Niye kork?
Şu da var, şu da var. Asırlık çınarlardan daha iyi transfer yapıyorlar. Yabancılar konusunda.
Evet, ya şimdi şunu söylemek lazım. Üç büyüklere transfer yapmak, yabancı transferi yapmak daha zor. Çünkü işte taraftara beğendirmek bilmem ne ama bunu çok doğru bir şekilde anlatırsanız her şey doğru hale gelebilir. Yani aldığınız oyuncuların, işte mesela Fenerbahçe Crespo alındığında neler dendi ya?
Yani neler dendi. Şimdi el üstünde tutuluyor. Başka birçok oyuncu için geçerli bu. Yani burada asıl mesele doğru organizasyonu sağlamak ve sizi en ucuz maliyetle en iyi transferleri yapabilmeniz. Çünkü öyle bir dönemdeyiz şu anda. Belki 20 yıl sonra, belki 15 yıl sonra bu farklı olacak. Belki yine parayı veren düdüğü çalacak. Ama şu anda Türk takımlarının yapması gereken bu. Bunun dışında yapacağınız her şey ileride size yol, su, elektrik olarak geri gelecek.
Hı.
Yani sıkıntılar yaşayacaksınız, ligde problemler yaşayacaksınız. Çünkü bu organizasyon sadece transfer işi de değil. Yani teknik direktör bulma, doğru adamı bulma, futbol takımını iyi yönetme, bunların hepsi aslında doğru çizilmiş bir organizasyon şemasıyla meydana gelebilir. Şimdi çok kolay hepimiz söylüyoruz. İşte kulüplerin başkanları önemli şirketlerin sahipleri ya da yöneticileri oluyor. Yönetim kurulu üyeleri. Öyle değil mi? Şimdi bu kulüpler, bu başarılı yöneticilerin, başarılı iş adamlarının şirketlerine gidip baktığınızda bir organizasyon şeması görürsünüz.
Evet.
Bu organizasyon şeması kurallarla, belli kurallar ve yönetmelikler, yani şirket içi kurallarla yönetilir ve bunun dışına çıkılmaz. Çıkılmadığı için de o şirketler çok başarılı olurlar zaten. Ama iş futbol takımına gelince aynı kişiler işte Ali onu dedi, Veli bunu dedi. Ondan sonra kendi kulüp taraftarlıkları, bunların hepsi için içine giriyor ve hakikaten ortaya kör düğüm çıkıyor. Anlamsız, anlamsız kararlar. Yani iş hayatında çok doğru, çok düzgün kararlar alan adamlar iş futbol takımına gelince elleri ayakları birbirine karışıyor.
Hayır, benim anlayamadığım, şimdi Galatasaray'a örnek verelim. Bir proje dendi. Buna göre hazırlık yapıyoruz dendi. Oyuncular alındı. İşte gençlere forma şansı verilmeye çalışıldı. İşte Muslera sakatlandı, gerçek ortaya çıktı. Gençler bir yere kadar tamam, sabır ortaya çıktı. Ama bir anda teknik direktör gitti. Sonra Gomis'i aldım. Ben Gomis'in kendisiyle ilgili hiçbir alıp veremediğim yok futbol sever olarak. Yaptıkları ortada. Ben gençleştirmeye gidiyorum diye sezon başında arka arkaya verilmiş seri demeçler var. Bunun sonucunda ortaya çıkan tablo, Gomis'i aldın, yine başka oyuncular da konuşuluyor sezon sonunda. Bu tam gençleştirme böyle olmaz ki. Bu beklenen bir gençleştirme değil ki.
Şimdi zaten ana mesele bu. Şimdi belirli projeler, belirli amaçlar, belirli çalışmalar var. Hemen çöpe atılabiliyor. Yani işte Ali Koç geldiğinde Comolli'yi getirdi. Bir sportif direktörlük şeyi. Emre Belözoğlu'yla Bunu devam ettirdiler ama şimdi yok. Yani anlatabildim mi? Galatasaray'daki mesele aynı. Yani devamlı bir yapboz meselesi var. Bu yapboz da genelde yöneticilerin çevrelerinden aldıkları tepkilere göre, taraftarın tepkisine göre yapılıyor ve bu böyle olduğu zaman da hani dakika başı değişiyor. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. 70'lerde işler kötüydü ama 70'lerde sosyal medya diye bir şey yoktu Ercan abi.
Evet.
70'lerde sosyal medya olsa Rızalar, Fikretler, Sinanlar, Ziyalar oynayabilir miydi? Çok emin değilim.
Ya Kahramanmaraşspor'dan Şifo Mehmet transfer edilip hemen forma verilir miydi acaba?
Yani iki saatten sonra
Soru işareti mesela.
yani bunların çok doğru şekilde yönetilmesi gerekiyor. Yani çok kolay değil. Eski ezberlerle yönetilemez şu anda kulüpler. Eski derken çok eskiden bahsetmiyorum. Yani bundan 10 yıl önceki ezberle, 8 yıl önceki ezberle şu anda kulüp yönetemezsiniz. Öyle bir değişiklik oldu.
Fakat kulüpler de diyor ki tamamen sosyal medyaya mı bakıp kulübü yöneteceğiz? Sosyal medya mı kulübü yönetiyor diyorlar. Bir de böyle bir bakış açısı var.
Evet, öyle yönetiyor sanki zaten. Ama şöyle bir şey var. Sosyal medyada ortalama yaş ortalaması 15. Sosyal medya tepkisinin yaş ortalaması 14-15. Şimdi böyle bir ortalamaya karar veremezsiniz. Ya da anlık tepkisel kararlar veremezsiniz büyük kulüpleri yönetirken. Bunu yapmaya başladığınız andan itibaren işte ne ortada ne proje kalır, ne bir şey kalır. Hiçbir şey kalmaz. Bütün ilkelerinizi, prensiplerinizi 5 dakikada ortadan yok edebilirsiniz. Bir tane web sitesi açıklamasıyla. Hemen halledebilirsiniz yani. Bütün ilke milke ortada.
Aynı olay, doğru söylüyor. Aynı olay işte Fenerbahçe kaçıncı teknik direktör arayışında yeni sezonda göreceğiz hep birlikte. Beşiktaş'ta takımı geçen sene şampiyon yapan hoca erkenden gitti, Sergen Yalçın. Ki beklenir miydi, beklenmez miydi? Artık durum zor muydu? Artık geçmişte kaldı o. Fakat buna rağmen bir programsızlık var. Bunu hissediyorsun. Fenerbahçe'nin yaptığı yatırım inanılmaz bir yatırım. Kaç senedir oyuncu alıyor, oyuncu alıyor, teknik direktör değiştiriyor. Ama yine şampiyonluk yok. Takımı şampiyon yapan teknik direktör hemen gidiyor. İşte Beşiktaş'tan bahsettik. Bu asırlık çınarlar iyi yönetilmiyor gibi bir hisse insanların yol doğru gitmesine yol açıyor sanki.
%100 doğru. %100 doğru. Tekrar söylüyorum. Yöneticilerin, şu andaki yöneticilerin hem Türkiye'nin ekonomik durumu, hem kulüplerin ekonomik durumu, hem UEFA'nın kriterleri doğrultusunda çok kıvrak olmaları gerekiyor.
Yani basit, işte şey ne derler, ben alırım, o kadar oyuncu alırım, teknik direktörü devamlı değiştiririm. Bununla sonuç almak çok zor. Arada alırsınız, yani arada alabilirsiniz, şampiyon da olabilirsiniz ama o sürekliliği sağlamak açıkça söylemek gerekirse bu şekilde mümkün değil. Öyle olunca işte Trabzonspor bunlara 20'şer puan, 25'er puan fark atabiliyor. Çok net bir şekilde. Ne oldu? Onlar da Abdullah Avcı ile yolları ayırabilirlerdi. Yok şampiyon olamadın, atalım seni diyebilirlerdi.
Evet.
Yapmadılar. Hayata devam ettiler. İşte gördük yani gelinen noktayı. Ama ben şeyden de emin değilim yani Trabzonspor seneye de doğru yönetilecek mi bilmiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Türkiye'nin şartları ve kulüplerin futbol iklimimizden dolayı. Yani bu sıkıntıları aşmamız gerekiyor. Doğru organizasyonu bulmazsan her iki ayda bir Sumudica gibi bir adam gelir. Çok affedersiniz. Söğüşler paraları. Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Yapılası işi.
Demediğini de bırakmaz ondan sonra kulübü için.
Anlatabildim mi? Yani şey değil ne derler. Bu kadar basit olmamalı yani.
Abi bir de şunu beklemesinler. İşte asırlık çınarları tutanlar, onlara gönül verenler. Türkiye'den Liverpool, Real Madrid, United, City gibi takımlar, işte Bayern Münih'e tekrar Almanya'ya döndüğümüzde ya da çok eskilerde yine kupalar almış, yine ortaya her an çıkabilecek işte Mönchengladbach, yine devlerden Dortmund gibi, Ajax gibi çok iyi yapılanan takımlar Türkiye'den çok zor çıkar. Bunu beklemesinler. Ben şu anda bunu imkansız görüyorum.
O zaten ya o dediğin zaten abi bir sistem olmadığı sürece kulüp içinde zaten öyle bir şey mümkün olmaz.
Hedef olmadı ama.
Ama işte bunun için dediğim gibi bir niyet olmalı ve bu niyete sağlam olarak sağlam bir şekilde tutunmalı. Yani her başarısızlıkta bütün sistemi değiştirmek yerine belki doğru parçaları değiştirmek, yani doğru parçayı koymak gerekiyor. Her seferinde sistemi değişiyor. Sistemden kastım saha içi sistemden bahsetmiyorum. Organizasyonun, kulüp organizasyonunun. Yani eskiden geçmişte futbol biraz daha farklıydı. Orada işte bir başkan vardı. O başkan parayı bastırırdı ya da onun kararları önemli olurdu. Artık bu yeterli değil. Yeterli değil bu. Yani bütün yönetim kurulunun, bütün kulüp çalışanlarının, bütün kulüp içinde hangi görevde olursa olsun herkesin aynı ülkü için mücadele etmesi lazım ve bunu biliyor olması lazım. Bu kulübün kuralları budur abi. Buradan gelilir. Buraya atıyorum. Buraya sadece başkan park eder arabasını. Buraya sadece teknik direktör. Biraz abartarak anlatıyorum. Ya tamam mı? Bu tip küçük kurallar. Bunların hepsini birleştirdiğin zaman ortaya bir şema çıkar. Organizasyon şeması, organizasyon kuralları çıkar. Şirket içi kurallar ve şirket içi organizasyonu doğru sağlarsanız Bir sene başarısız olursunuz, 2 sene başarısız olursunuz. İşler bir yerde doğruya doğru, artıya doğru geçer. Bunu unutmamak gerekiyor. Ama biz her bir şey yapıyoruz, bozuyoruz. Her bir şey yapıyoruz, bozuyoruz. Öyle olursa da işte habire teknik direktör değişir, oyuncular değişir, devri daim olur. Kim gelir, kim gider bilinmez.
Yöneticiler değişir.
Yöneticiler değişir, hiçbir şey değişmez ama yani.
Bir programın daha sonuna geldik. Asırlık Çınarları konuştuk. Bugünkü durumlarını değerlendirdik, yorumladık. Tekrar Ateş Arabaları'nda birlikte olacağız. Hoşça kalınız.
Hoşça kalın.